Federasyon merkezinde gerçekleşen ziyarette Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ersan Dağdeviren, Yönetim Kurulu Üyesi Genel Sayman Koraycan, Yönetim Kurulu Üyesi ve Genel Sekreteri Murat Büyükbaş, Yönetim Kurulu Üyesi Kazım Karagöz, Yeni Fakılılar Dernek Başkanı Cengaver Dağ, Boğazlıyanlılar Derneği'nden Hüseyin Çetin, Yozgatlılar Federasyonu Denetim Kurulu Başkanı Ali Cenk ve davetliler katıldı.
Yönetim kurullarında var Yozgatlı.
Yani yönetim kurullarımız tabii yönetim kurullarımızda ciddi bir ağırlık var yani Yozgatlı açısından.
Yozgatlı var.
Ziyarette konuşan MHP İl Başkanı Serkan Tok, Başkan Deniz Çağan ve Yönetim Kurulu üyelerine yeni döneme ilişkin başarı dileklerinde bulundu. Dostum ve kardeşim diye hitap ettiği Çağan'ı yakinen tanıdığını ve almış olduğu görevi başarıyla yürüteceğine inandığını belirten Tok, biz kendisiyle birlikte çalışmaktan dolayı mutlu olduk ve kapılarını sürekli bizlere açtılar. Yozgatlı hemşehrilerimize aynı coğrafyada, aynı tarih, din birliğinde bulunmak bizim için bulunmaz bir kıvanç dedi.
Biz kendisiyle çalışmaktan her zaman mutlu olduk. Her zaman da kapılarını bize sonuna kadar açtılar. Gerek televizyonu, gerek gazeteyi, gerekse bütün derneklerle ilgili ne zaman bir program olsa biz davet edildik. Bizim davet ettiğimiz bütün programlara da katıldılar. O nedenle Yozgatlı hemşerilerimizle aynı coğrafyada, aynı tarih birliği, din birliği, dil birliğinde bulunmak, yaşamak bizim için bulunmaz bir kıvanç. Bu kıvancı da inşallah sizlerle beraber partimizi de güçlendirerek geliştirip devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Kayseri Yozgatlılar Federasyonu Başkanı Deniz Çağan ise ziyaretlerinden dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirerek bundan sonraki süreçte yapacağımız faaliyetlerde iç içe olmaya gayret edeceğiz. Bu noktada ziyaretinizi önemsiyoruz diye konuştu.
Sağ olun. Öncelikle güzel dilekleriniz, güzel söylenmenizden dolayı ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bizler de sizlerle inşallah bundan sonraki süreçte yapacağımız tüm faaliyetlerde ki özellikle zaten biliyorsunuz hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekilinin Yozgat'ta olması, ilçe başkanlığı Yozgat'ta olması bizi de ayrıca sevindiriyor.
Çağan'ın bir sonraki ziyaretçisi ise Kayseri Birleşik Kafkasya Derneği Başkanı Cemil Görücü oldu. Sözlerine Çağan ve Yönetim Kurulu'nu tebrik ederek başarı dileyen Cemil Görücü, Yozgatlılar denildiği zaman Kayseri'ye hakikaten imzası çok olan bir topluluk akla geliyor. Kayseri'nin ekonomisine ciddi katkı sağlıyor. Bundan dolayı Yozgatlılar Federasyonu Başkanlığı önemli bir görev dedi.
Kayseri'ye de Yozgatlılar dediğiniz zaman Kayseri'ye hakikaten imzası çok olan bir topluluk Yozgatlılar.
Bürokrasiden tutun esnaf odasına, ticaretten tutun reel sektörün en hareketli olduğu organize sanayi bölgesinde ciddi manada Yozgatlı kardeşlerimizle her zaman karşılaşıyoruz, muhatap oluyoruz.
Çağan ise ziyaretlerinden dolayı teşekkür ederek geçtiğimiz günlerde yapılan genel kurulla güven tazeleyen Görücü ve ekibini tebrik etti. Yozgat'ın birçok köyünde Çerkes kökenli hemşehrilerinin olduğunu kaydeden Çağan, Kayseri'de de Çerkes kökenli olup tanıştığımız arkadaşlarımız, dostlarımız var. Bu anlamda Kayseri'de birlik ve beraberlik içinde yaşıyoruz. Yozgat'ımız Kayseri'de de ciddi bir nüfusla temsil ediliyor dedi.
Biz tabii Kayseri'de de birçok anlamda Çerkez vatandaşlarımıza, Kafkasya kökenli vatandaşlarımıza hem iş, hem ticaret, hem de efendim çeşitli vesilelerle tanıştığımız birçok arkadaşımız var. Bu anlamda Kayseri'de birlik beraberlik içerisinde yaşıyoruz.
Konuşmaların ardından Başkan Cemil Görücü, coğrafi işaretini aldıkları Pınarbaşı ilçesine özgü Çerkes peynirini Çağan'a hediye etti.
Vallahi tadını bildiğimiz ve gerçekten beğendiğimiz bir peynir.
Siz inşallah.
Ben bu anlamda tabii Kayserimizin birçok anlamda coğrafi işaretli ürünleri var.
Evet.
Bu da inşallah Kayserimize katkı sağlayacaktır. Kayseri ekonomisine ve ülke ekonomisine katkı sağlayacaktır. Bu anlamda böyle bir girişimde bulunduğunuz için size ve yönetim kurulundaki arkadaşımıza, bütün yönetim kurulumuza, bütün Çerkez kardeşlerimize teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür.